Selam arkadaşlar. BİM'lere Ford Mustang seti gelmiş. Ben de şimdi BİM BİM dolaşacağım ve seti tamamlamak istiyorum. Bakalım ilk BİM'imiz şurada. Şimdi girelim. İnşallah güzel bir hunt olur. Güzel bir video sunmak istiyorum size. Bakalım yapabilecek miyiz? Bakalım girelim. Hot Wheels namına sadece bunlar var. Bu Monster Trucks'lar var iki tane. Onun dışında istediğimiz arabalar yok. İlk marketten eli boş çıktık gördüğünüz üzere. Fakat sıkıntı değil. beş altı tane daha market dolaşacağız. İnşallah kara borsacılar bizden hızlı davranmamıştır. Çünkü çok kara borsacıların da ilgin, ilgisini çekecek bir araba değil gibi, bir set değil gibi. Ondan dolayı inanıyorum bulacağımıza ama bakalım. Çok merkezi bir yerdeyim. Ondan dolayı da belki de bulamayız. Bilmiyorum, bakalım bulmuş muyuz? Hunt'a gidiyorlar ye ye. Hunt'a gidiyorlar ye ye. Hunt'a gidiyorlar, Hunt'a gidiyorlar, Hunt'a gidiyorlar ye ye. Gidiyoruz Hunt'a. Ford Mustang avı. Hadi bakalım. Evet, şimdi ikinci BİM'deyiz. Bakalım burada bulabilecek miyiz? Ve işte, işte oradan bize bakıyordu. Bir de bu setin en sevdiğim modellerinden biri bu. Mustang Mach bir. Çok güzel ya. Bunu böyle detaylı inceleriz tabii. Şöyle bir üstünkörü göstereyim. Şimdi devam. Evet, ilk arabamızı ikinci markette bulduk. Şimdi farklı bir BİM'deyiz. Şöyle göstereyim ha. Şimdi bakalım burada bulabilecek miyiz? Evet, markete girdik ve BİM'in bitki örtüsü Monster Trucks. Gerçekten her BİM'de sadece bunlar var. Yani kimse de almıyor. Ve ister istemez o kartoneti falan görünce insan diyor ki acaba buldum mu? Fakat yok. Buradan da bütün Mustang'leri almışlar ya da hiç gelmemiş bilmiyorum. Ya şurada mı yoksa ya? Buraya mı sakladılar? Yok ya, burada da bir şey yok. Neyse, devam. Evet, eli boş çıktık ama şu ileride bir Migros var. Bir de oraya bakalım. En azından regular bir hunt falan olabilir. Belki regular araçlar bulabiliriz diye bir şansımı denemek istedim. Yoktu. Hiçbir şey yoktu. Zaten küçük bir Migros'tu ama olsun, yine de geçerken uğrayayım dedim. Bazen oluyor çünkü. Şimdi bakalım bir sonraki marketten bir şeyler bulabilecek miyiz? Deneyelim. Evet, yeni bir markete geldik. Burası böyle bayağı tenha. İnşallah burada vardır. Evet. O tarafta yoktu. Rafın burasına bakalım. Arada derede inşallah.
Olmuyor, olmuyor. Ne yapsam olmuyor. Hot Wheels arabalar bulunmuyor. Of. Olmuyor arkadaşlar, olmuyor. Elimde değil. Deniyorum. Bu yaktığımız benzinlerle var ya, bu seti böyle baştan baştan dizerdik. Biz de bu aramanın kölesiyiz be. Ne yapalım işte. Biz de bu araba arama olayını seviyoruz. Olay bulmak değil. Olay varmak değil. Olay yolda olmak arkadaşlar. <laughs> Böyle saçmalıyım. Sanki kutsal bir şeymiş gibi. Evet, e, birkaç tane daha deneyelim. Bence yani böyle bir tane daha bir model bulsak, iki tane model bulsak en azından. Çünkü mesela bu şu bulduğumuz var ya, bu benim gerçekten istediğim bir Mustang kasasıydı. Bunun var ya, jantlarını falan bile değiştirebilirim. Çünkü mesela bu full detay, biliyorsunuz full detay arabaları seviyorum. Netlememiştir kamerada kesin var ya. Bunu ayrı bir inceleriz biz. Hadi bay bay. Şu arkada bir A yüz bir vardı ve dedim ki nerede bir A yüz bir varsa orada mutlaka bir BİM vardır. Ve daha konumu bile işaretlenmemiş, yani internetle arayarak bulunamayan bir BİM'e geldim. Belki burada vardır. Bunlardan biriktiriyor olsaydık yemin ederim yüzlerce olurdu. Baksana. Evet, elimizden geldiğince market dolaştık arkadaşlar. İşler biraz ters gitti ama çok araba bulamadık. Ama hiç yoktan yani bir tane araba bulmuş olduk. En azından bu videoyu boş geçmemiş olduk. Şimdi o arabayı incelemeye geçelim. Evet, arabamızın yandan görünüşü bu şekilde. Kartoneti de şöyle geniş tutayım. Heh, kartonet de bu şekilde. Evet, arabamız e, arka jantı büyük, arka lastiği büyük, ön lastiği küçük. Yanında şöyle bir Match bir dekali var. Mustang yazısı var. Güzel olmuş. Onun dışında arabanın ön detayları da yapılmış. Mesela şuradaki havalandırması falan hepsi yapılmış. Aynı şekilde arka detayları da yapılmış arkadaşlar. O anlamda yani bunu bulduğuma sevindim. Bu araba gerçekten hoşuma gitti. Belki şu jantları değiştirebilirim ben kendim. Onun dışında bence bir sıkıntı yok. Ya ben şöyle arkası büyük, önü küçük. Dense iki tane şöyle aynı arkadaki gibi olsa araba hafif böyle burnu yukarı doğru baksa belki daha çok hoşuma gidebilir. Bu arabalarda o su makbul gibi geliyor bana, bilmiyorum yani. Herkesin kendi kişisel zevki. Evet. İnşallah beğenmişsinizdir arabayı. Şöyle aynaları yok.
Evet, aynaları yok. Onun dışında bir sıkıntı yok. Araba güzel ya. Arabanın duruşu çok güzel bence. Şu arka spoiler'ın mesela arka kısmının siyaha boyanmış olması, ön kısmının şöyle iç kısmının yeşil kalmış olması falan. Bunlar güzel detaylar. Bakalım. Evet, siz bu arabayı nasıl buldunuz arkadaşlar? Yorumlarınızı mutlaka bekliyorum. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olabilir ve videoya like atabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.